Evet, bugün son gün. İki gündür tam ormanın içi. Aynı zamanda hemen birazdan göstereceğim. Şurada donmuş göl var. Gölün kenarında kaldığımız yerden bugün ayrılıyoruz. Her ne kadar yaban hayvan görmesek de ayak izlerini gördük. Ceylanlar zaten etrafta cirit atıyorlar. Ve böyle güzel karlarla kaplı. Dediğim gibi arka tarafı orman. Ön tarafı da bakın burada görebilirsiniz şu an hayvanların ayak izleri. Evet, göl buradan daha iyi gözüküyor. Şu küçük yerde sauna, bastu. Burası hemen kaldığımız yer. Hemen önü göl. Ve hemen sağ tarafta da saunası var. Evet, artık hareket vakti geldi. Bu güzel manzaradan ve güzel ortamdan ayrılıyoruz.